Köye girmişler evlat. Bizi arıyorlar.
Kaçamayacağız dayı. Sen beni bırak.
Yok öyle şey. Sessiz oturacağız. Bundan sonrası ya nasip. Kolun nasıl?
Uyuştu biraz. Bilmiyorum.
Baktırmak lazım ona. Jandarmaya ulaşabilseydik. Sus.
Buradalar. Vay antika vay. Ih! Vurdu lan. Vurdu beni. Manyak ihtiyar. Ah! Ah!
Kımıldama. Yakarım seni. Bırak silahını. Bırak. Bırak o mesleği. Kendini koru evlat. Bir yerlere kımıldama. Anladın?
Tamam dayı, tamam.
Hadi.
Aha işte ihtiyar.
Kımıldarsanız bu adamları vururum. Duydunuz mu?
Ne oluyor?
Birazdan jandarma gelir. Hemen basın gidin buradan. Hemen!
Olamaz.
İkisini de rehin almışlar Heval. Keleşleri yok.
Çözeriz. Sen şimdi bu ikisini rehin aldığını mı zannediyorsun ha?
Var git evlat. Evime sığınmış yaralı adamı teslim etmem ben. Beni tanırsın.
Sen de beni tanırsın.
Yaklaşırsan vururum bu adamları. Yaklaşma.
Bir tane rehinen kaldı. Karar senin. Ya tıpış tıpış geri çekilirsin ya da önündekini de vururum.
Sen, sen nasıl bir canavarsın be çocuk?
Oyun oynayacak vaktim yok benim. Ben o içeridekini yargılayacağım.
Sen kim oluyorsun da adamı yargılıyorsun çocuk? Ha?
Ben yargılarım. İçeridekini alın. Hadi.
İhtiyara yaklaşanı indir ha.
Biz de öyle yapıyor ya Osman Bey. Tüh, bak bu kaçtı işte ha.
Vallahi senin gözlerin görmemeye başladı ha.
Ney?
Kulakların diyorum, kulakların ağır işitiyor, ağır.
Sıkışın evlat. Geldiler.
Asker geldi komutan. Gitmemiz lazım.
Asker olduğunu nereden biliyorsun? Koruyun yerlerinizi.
Gel sesi bu komutan.
Lanet olsun. Koruyun kendinizi.